Yılın en çok beklenilen gacha oyunlarından birisi olan Neverness to Everness, ikinci betasını yapmaya hazırlanıyor. Hotta Studio ve Perfect World Games'in yapımcılığını paylaştığı, açık dünya gacha R P G türünde bir oyun olan Neverness to Everness, birkaç gün önce yeni bir fragman yayınladı. Bu fragmanda birkaç yeni karakter gösterildi ve yeni bir beta testinin yapılacağı duyuruldu. Yaklaşık on ay önce de bir beta yapmışlardı ama bu beta Çin'deki oyuncuların erişebildiği bir beta testiydi. Bu yeni beta global oyunculara açık şekilde yapılacak. Oyunun kendi sitesinden hem oyuna ön kayıt yaptırabilir hem de bu yeni beta'ya başvurabilirsiniz. Yorumlara sitenin linkini bırakacağım. Neverness to Everness'ın çıkış tarihi henüz belli olmasa da PlayStation beş, P C, iOS ve Android platformlarında çıkacağı onaylandı. Diğer birçok gacha oyunu gibi Neverness to Everness da Unreal Engine beş kullanarak geliştirilmiş. Oyunun diğer açık dünya gacha oyunlarından farkı modern bir şehir atmosferinin olması. Şehirde gezinen N P C'lerin tarzı ve spor arabalar günlük yaşamdan bir kesiti andırıyor. Oyun, normal yaşamla doğaüstü olayların iç içe geçtiği bir şehirde geçiyor. Bu şehirde anomaliler adı verilen doğaüstü varlıklar ve olaylar sıradan bir yaşamın parçası haline gelmiş. Mesela uçan kitaplar ya da hareket eden otomatlar gibi sıra dışı durumlarla karşılaşabiliyoruz. Ama insanlar için tehdit oluşturabilecek çok daha güçlü ve ürkütücü anomaliler de var. Anomaliler dünyaya o kadar çok entegre olmuş ki bazı insanlar bu etkilere uyum sağlayarak doğaüstü güçler geliştirmiş. Bu insanlar doğuştan ya da sonradan kazandıkları özel güçlerle esper olarak adlandırılıyorlar. Bu karakterler doğaüstü yetenekleriyle şehri koruyor ve anomalilerle mücadele ediyorlar. Her karakterin kendine özgü esper yetenekleri var. Örneğin bazı karakterler anti yer çekimi gücüyle yüksek binalara tırmanabilirken, diğerleri çevreyi yok edebilecek farklı güçlere sahip. Neverness to Everness'ı diğer açık dünya R P G'lerden farklı kılan birçok özellik var. Oyunda sadece kombata değil, kişiselleştirmeye de odaklanılmış. Mesela her oyuncunun birçok seçenek arasından satın alabileceği farklı konutlar olacak. Bunun yanında şehir içinde dolaşmak için kullanılabilecek bir araç sistemi de bulunacak. Üstelik yalnızca araba kullanmakla kalmayacak, kendi arabanızı modifiye edip geliştirebileceksiniz. Son yayınlanan fragmandan fark ettiyseniz ana karakter bir kafe işletiyor. Bu da farklı dükkanları işletebileceğiz demek oluyor. Bunu oyunun ilk betasında da göstermişlerdi. Dükkanınız için farklı kaynaklardan kaynak satın alabiliyor, dükkanda çalışacak karakterleri seçebiliyorsunuz. Her karakterin dükkan türüne göre verdikleri farklı bonusları oluyor ve dükkan satış yaptıkça farklı birimler elde ediyoruz. Geliştiricilere göre Neverness to Everness, açık dünyayı keşfederken minimum kesinti ve yükleme ekranları sunacak şekilde tasarlanıyor. Bu da yeni bir binaya ya da mekana girerken bile kesintisiz bir oynanış sunulacak demek oluyor. Ama hikaye odaklı bazı bölümlerde yükleme ekranlarının kaçınılmaz olacağı da belirtilmiş tabii ki. Geliştiriciler oyundaki hikayeyi skipleyebileceğimizi de açıkladı. Buradan da hikayeden çok kombata ve oyundaki farklı mekaniklere odaklanılacağı düşünülebilir.
Neverness to Everness gelecek vadeden bir oyun gibi duruyor. Ama bazı oyuncular oyunun yapımcısı Hotta Studio'ya güvenmedikleri için oyuna pek olumlu yaklaşmıyorlar. Bunun nedeni Hotta Studio'nun geliştiricisi olduğu en bilindik oyunun Tower of Fantasy olması. Tower of Fantasy ilk çıkış yaptığında oyuncular sistemsel sorunlarla karşılaştığı için iyi bir ilk izlenim sunamamıştı. Bu yüzden yıllar geçse bile oyun hakkında ön yargılar gelişmeye devam etti. Ama ben Tower of Fantasy'yi ilk çıktığı günden beri oynayan biriyim. Bazı sistemsel gereksinimlere sahip olmanız gerektiren bir oyun olsa da gittikçe kendini geliştirip şu anki konumuna gelebilmiş bir oyun. Şu an çok oyuncusu olmasa da sadık oyuncularını memnun eden geliştirmeler yapmaya devam ediyor. Ve şahsen ben memnunum. Bence Tower of Fantasy'nin en büyük sorunu bir M M O R P G olmasıydı. Aynı dünyada birçok oyuncu bulunabildiği için sistemsel sorunların artması beklendik bir durumdu. Ama ilk günlerinde bu kadar fazla oyuncu çekebileceklerini tahmin edemediler. Bu yüzden de bu durumu yönetemediler. Tam da bu yüzden olacak ki Neverness to Everness'i M M O R P G yapmamayı tercih ettiler. Neverness to Everness aynı Genshin Impact gibi açık dünya R P G oyunu. Yani diğer oyuncularla aynı sunucuda olsanız da aynı dünya içerisinde değilsiniz. Hotta Studio önceki oyunlarında böyle bir kriz durumundan sonra deneyimlendiği için yeni oyunlarında bir sorunla karşılaşacağımızı düşünmüyorum. Ama bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Neverness to Everness hakkında bahsedebileceklerim bu kadardı. Sizin de oyun hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu sonlandırmadan önce videolarıma sponsor olan hesap nokta com nokta t r'den bahsetmek istiyorum. Bu videonun açıklamasını ve yorumlara bıraktığım linkten hesap nokta com nokta t r'ye giriş yaparak farklı oyunlardaki avantajlardan yararlanabiliyorsunuz. Honkai Star Rail kategorisinden uygun fiyata Express Supply Pass veya Oneiric Shard almak da mümkün.